Merhaba arkadaşlar. Bugün size bulaşık makinesi neden iyi yıkamıyor? Bunun kullandığınız deterjan mı ya da tuz mu, parlatıcı mı gibi etkenler olduğunu size devamlı servisler söyleyebilir ama aslında ürünün kendine ait bir sıkıntısı var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ürünümüz yıkama yaptı. Tabaklarını boşalttım içinden. Şimdi sizlere bunu deney yaparak göstereceğiz. Ürünün içi gayet temiz. Filtrelerini biraz önce ben kendim temizledim. Biraz daha kötü durumdaydı. Makine kurutma işlemi bittikten sonra tabaklarda süzülen su balt hazneye toplanır. Yaklaşık bir e, kurutma programı seçtiğiniz programlarda e, otuz dakika ya da on beş dakika gibi bir su süzülme durumu vardır. Su süzüldükten sonra haznede şu şekilde kirli su, ben biraz önce temizlediğim için içinde temiz su var. Kirli su bulunmaktadır. Bu tabaklardan süzülen su miktarı daha az da olabilir, daha fazla da olabilir. Ama e, az olursa e, fiskiyeden çıkan basıncı düşürür. Şimdi sizin tabaklarınızı nasıl kirletiyor ona geçelim. Normalde son bir dakika kala makine tabaklara suyu değdirmeden tahliye işlemi yapması gerekiyor. Ben de size göstereceğim uygulamada fiskiyenin suyu dışarı attığını göstereceğim. Yani tabaklara doğru fışkırttığını. Bu da tabakların alt sepette bulunan tabakların e, bulaşık suyu, yani durulama suyunu tekrar telaffuz edip kirlettiğini kanıtlamış olacağım. Öncelikle kapı kilidini mandalını bir bıçak yardımıyla aktif ediyorum. Aktif ettikten sonra sizler de görün diye kapak açıkken çalıştıracağım ürünü. üç saniye basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi makine ilk yıkama motoruyla beraber tahliye pompasını çalıştırdığında fiskiyeye su verdi. Su verdiği zaman da tabaklarımıza kirli su gelmektedir.
Bu şekilde fabrika yaptığı yanlışı kabullenmeyip bizlere bu ürünü bu şekilde kullanmamızı söylemektedir. Tahliye işlemi sırasında yıkama motorunun devreye girmemesi gerekmektedir. Yıkama motoru da devreye bir saniyelik girdiği için ya da iki saniye ister istemez pis suyu tabaklarımıza bulaştırmaktadır.